Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle küçükken yaşadığım bir hatıram da artık. <laughs> Böyle bir anımı paylaşmak istiyorum. Bir gün ben amcamlara gitmiştim oturmaya diye. Bayağı küçüktüm yani ama hatırlıyorum yani. Amcam da o zaman eve baklava mı ne alıp getirmiş. Oturdu şimdi masada hazırlıyordu şimdi herkes, yengem falan. Herkes oturdu. Biz de biraz hani utangaç, nasıl diyeyim size? Yani biraz yani utangaç bir yapımız vardı. Utangaçlıktan herhalde, bilmiyorum. Şimdi amcam herkes gelsin gelsin diyor. Herkes geçti. Gel yeğenim dedi. Ben yemeyeceğim amca. Canım istiyor ama insan şey diyor böyle. Ben yemeyeceğim amca, teşekkür ederim, sağ ol falan diyor. Hani insan istiyor ki bir daha ısrar etsin ısrar etsin, o zaman gideyim. <laughs> Hani öyle bir yapı olarak var. Amcam da şey demişti. Sen bilirsin yeğenim, teklif var ısrar yok mu? Öyle bir şey demişti böyle. <laughs> Çok iyi hatırlıyorum o zaman. Hani bir daha da çağırmayınca ben de tabii gidemiyorum bir daha. O zaman yemişlerdi. Hep öyle aklımda kalır bu böyle. <laughs> Teklif var ısrar yok falan demişti, öyle yemişlerdi. Öyle bir anıydı yani, hep aklımda kalıyor. <laughs> Ben mesela birine bak bir şey teklif ettim mi sonra bir daha söylüyorum. Bak teklif var ısrar da var diyorum. Israr yok değil de bak teklif var ısrar da var. Birkaç kere söylüyorum söylüyorum. <laughs> Yine de istemezse paşa gönlüm bilir. Tamam artık diyorum. <laughs> Belki de amcam orada bana bir şey öğreneyim diye yaptı hayatta. Bilmiyorum, bak bir fırsat sunuldu mu bir daha devamı gelmeyebilir, bak hemen değerlendir gibisinden. <laughs> Bilmiyorum ama öyle bir anım işte, biraz esprili, biraz acıklı, duygusal yanı da var. <laughs> Belki ondan mı bilmiyorum ama tatlıyı bayağı seviyorum. Yani o zaman böyle yememenin bir şeyle. <laughs> Bir tatlıya sevgi var bende. Tatlı yeme sevgisi. Bakın burada bizim Karamel diye bir kedimiz vardı. Bu onun çocuğu. Bu biraz büyüdükten sonra Karamel bunu bıraktı artık. Karamel eve geliyor yemek yemeye. Biz birinci katta oturduğumuz için camdan içeri giriyorlar. Kafalarına göre girip çıkıyorlar. Bu annesinin yanına gidiyor. Annesi bunu görünce tıslıyor. <laughs> Biraz büyüdü mü artık bakmıyor herhalde. Şurada pambık şekeri var. 3 tane çocuğu var. Pamuğumuzun. 3 tane oldu. Karamel'in bir tane oldu. Bunlar daha küçük diye Pamuk bakıyor. Pambık şekeri. Öyle. Biz de büyütüyoruz. Bize hem neşe oluyor, eğlence oluyorlar. Evde arkadaş oluyorlar. Kedi beslemek güzel bir şey insana. En böyle şey anda bile insana bir tebessüm ettiriyor. <laughs> Ne güzel bir şey yani. Değişik hareketler yapıyorlar. Bu mesela uyanık olduğu zaman elimle ısırmaya falan çalışıyor. <laughs> Bir şeyler yapıyor. Güzel oluyor. Hepimiz seviyoruz. Annem, ben, abim. Hepimizin hoşuna gidiyor kediler.